Şöyle şu tatlış forest çantamızı, <laughs> orman çantamızı tanıtmak istedim sizlere. Bu Gazzal'ın warm ipleriyle mükemmel tonları var arkadaşlar. Yani özellikle bizim deriler biliyorsunuz çeşit çeşit tonlarda olduğu için ISP ile ikisini karıştırıyorum. Warm'la ispi'yi ve gerçekten çok başarılı çalışmalar çıkıyor. Ben şahsen hem kursiyerlerime hem de kendim yaptığım çalışmalarda sıklıkla kullanıyorum artık. Ve inanın kış için de çok güzel bir doku oluşuyor. Onun için hepinize tavsiye ederim. Gerçekten çok keyifli, kışlık, çok dokumavari görüntüler ortaya çıkıyor ve örgüyle de birleştiği zaman nefis oluyor. Biz bunda da mesela örgü tekniğini kullandık. Sevgili Nil hocama buradan selamlar olsun. Ellerine sağlık canım, çok güzel oldu.